Hepinize selam arkadaşlar, ben de Yıkılmaz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün konumuz
Fırfırın yaramazlıkları.
<laughs> Koca dolabın üstüne nasıl çıkmayı becerdin acaba? Kesin buradan çıkmıştır.
Lütfen düzgün bir yerden iner misin? Gel kucağıma gel, gel. Gel. Tamam gel.
<laughs>
Fırfır gelir misin? Gel. Allah'ım sen sabır ver ya. Gel. Kızım gel. Bak ayna kirleniyor. Gel şuraya. Ne pati atıyorsun? Fırfır in aşağıya. Allah'ım gece gece sen beni
Bekliyor. Buradan atladı. Nasıl atladı? Fırfır deli misin?
Yahu ağzını da vurdu salak.
<laughs> Ağzını mı vurdu? Deli vallahi Fırfır. Bay bay.